Ta birincisi Ali Gül Murtaza, Şir Hak, damadı Fahri Enbiya. Kim?
Allah'ın arslanı, peygamberin damadı,
Ve e, Hazreti Peygamber'in damadı. Fatih Hay Hayber, Ali Haydar odur. Saki Kevser, Veliyi Pürvefa. Biliyorsunuz Hazreti Ali için Saki Kevser e, denir ve cennette e, Kevser ikram edecek insanlara diye söylenir.
Kevser suyunu ikram edecek
O yüzden Saki Kevser, Veliyi Pürvefa. Şimdi Âdile Sultan gibi sarayda eğitim görmüş bir sultan ağabeyi Abdülmecit tarafından eğitimiyle bizzat ilgilenilmiş. Hatta icazet almış, musiki şinas, ilimlere vakıf bir insanın İslam tarihini sadece hislenerek şiir yazmasını bekleyemeyiz. Fuzuli şöyle der: ilimsiz şiir temelsiz bina gibidir.
binaya benzer.
Adile Sultan'da da ilim olacak, üzerine şiir bina edeceksiniz siz. Dolayısıyla bu on iki imamın hayatını çok tafsilatlı bir şekilde biliyor. Bu isimleri de tesadüfen tabii ki kullanmıyor ve herkesçe bilinmeyen bazı isimleri de burada sayması tesadüf değil.